Evet, bir noktada kesiştiklerine göre x'lerin katsayıları oranı, yani e, a artı birin e, üçe oranı eşit olmaması gerekiyor. Y'lerin katsayıları oranı, yani ikinin eksi bire oranı eşit olmaması gerekiyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi a eksi bir eşittir, eşit değildir altı olacak. Yani eksi a eşit değildir yedi olacak. Dolayısıyla a da eşit değildir eksi yedi deriz. Cevap Adana olur. Şimdi e, ikinci sorumuzda A mavi bir dikdörtgen içinde olduğu zaman A'dan büyük en küçük tam sayı yazıyoruz. Yani x eksi sekizden büyük en küçük tam sayı bir fazlası x eksi yedi olur. Üçgen içerisinde olduğu zaman da B'den küçük en büyük tam sayı yazıyoruz. Küçük eşittir y artı üçten küçük en büyük tam sayı y artı iki olur. Ee, bunu eğer düzenlersek y'yi bu tarafa atar, bunu bu tarafa atarsak x eksi y küçük eşittir e, dokuz olacak. Bunu bir çizelim. X yerine sıfır verirsek y'si eksi dokuz, y yerine sıfır verirsek x'i dokuz olacak. Ee, çizdiğimiz zaman da şöyle bir şey geliyor karşımıza. X'i eksi y'si eksi dokuzdan, x'i de dokuzdan geçen doğruyu çizeceğiz. Küçük eşittir dediği için doğruyu aynen çiziyoruz. Y'yi yalnız bırakalım. Eksi y küçük eşittir dokuz eksi x. Eksi ile çarparsak y büyük eşittir eksi dokuz artı x. Y büyük eşittir çıkıyorsa doğrunun üstünü, küçük eşittir çıkıyorsa altını tarayalım demiştik. Burada büyük eşittir çıktığı için doğrunun üstünü tarayacağız. Bu da Denizli olacak. Şimdi bizim kumbaramızda elli kuruş ve bir T L'likler var. elli kuruşa sıfır nokta beş T L diyelim. E, hatta buna da bir bölü iki diyelim T L bazında. E, diğer taraftan da bir T L'lik paralar var. X tane elli kuruş olsun, Y tane de bir T L olsun. X ile Y'nin toplamı otuz adet madeni para ediyor. Bunun parasal değeri de X tane bir bölü iki lira, X bölü iki lira olur. Artı Y tane bir lira da Y lira olur. Eşittir yirmi iki oluyor. Alt tarafı eksi iki ile çarpıp alt tarafı eksi iki ile eksi ile çarpıp taraf tarafa toplarsak artı y ile eksi y gidecek. X'ten x bölü iki çıkınca x bölü iki kalacak. Eşittir otuzdan yirmi iki çıkartırsak sekiz kalacak. X de buradan on altı olacak arkadaşlar.
Şimdi bu testten bizim daha önceki e, şeyde de vardı. E, daha önceki testte de bu sorudan vardı. A ve B e, koltuklarının e, en fazla adedi on altı koltuk. Yani A koltuğuyla B koltuğunun toplamının on altıdan küçük ya da eşit olması lazım. A koltuğu için on dört saatlik iş gücü gerekiyor. E, A tane A koltuğu için de on dört çarpı A olacak. Bir tane B model koltuk için sekiz saat ise B tane B model için de sekiz çarpı B olacak. Bunların toplamı yüz altmış saatten küçük olacak diyeceğiz. Bunu da veren bize Adana şeklinde görüyoruz. Evet, bu sorularda arkadaşlar payda eşitleyip işi karıştırmayın. E, direkt bir bölü x'i ya da bir bölü y'yi bulmaya çalışın. E, biz ikinci ifadeyi üç ile çarparsak elimize güzel bir şeyler gelecek. İlkini yazıyorum. iki bölü x artı üç bölü y eşittir on oluyor. İkinciyi de altına yazıyorum. on iki bölü x eksi üç bölü y eşittir eksi üç oluyor. Bunları taraf tarafa topladığımda artı üç bölü y ile eksi üç bölü y birbirini götürüyor. on dört bölü x eşittir yedi oluyor. on dört bölü x yedi ise burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda on dört eşittir yedi x'ten x eşittir iki olacak. Bunu bir tanesi olarak alalım. Ee, ilkinde yerine yazarsak ikiyi, iki bölü iki artı üç bölü y eşittir on olacak. Yani üç bölü y eşittir dokuz oluyor. iki bölü ikiyi o tarafa atarsak. üç eşittir dokuz y, y eşittir üç bölü dokuzdan bir bölü üç oluyor. Soru bize x çarpı y'yi sormuş. X iki, y de bir bölü üç olursa çarpımımız iki bölü üç çıkacak diyoruz. Evet, bu soruda eşitsizlik hangisinden yararlanılarak çözülebilir demiş. Yani hangi e, doğru bunun için uygundur demiş. Şimdi bir kere küçüktür dediği için hani e, kesik çizgilerle olması lazım. A ve B şık otomatikman gidiyor zaten. E, y eksi iki x artı iki büyüktür sıfır dediğimizde x yerine sıfır ver, verirsek y eşittir eksi iki, y yerine sıfır verirsek x eşittir bir olacak. Baktığınızda eksi iki ve birden geçen kesik çizgilerle çizilen doğru olacak. O da Edirne oluyor. Bunu bir üstüne geçirelim. Yani taramak istesek nereyi tarayacağız diye. Burada y'yi yalnız bırakırsak y büyüktür iki x eksi iki oluyor. Y büyüktür dediği için doğrunun üstünü tarıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, burada doğrularımızı yazalım. Öncelikle mavi doğruyu yazıyorum. Mavi doğru x'in dört olduğu noktalar x eşittir dört. Ee, kırmızı doğrulardan bir tanesi şu yukarıdaki. Bunu yazarsam eğer x bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir diyeceğiz. Burayı eksi bir ile burayı da iki ile genişletirsek eksi x artı y eşittir iki oluyor. E, doğrunun altını taradığımız için y küçük eşit küçüktür olmalı. Y küçüktür olması gerektiği için küçük eşittir şeklinde e, doğruyu kesik çizgilerle çizmiş. O yüzden küçüktür şeklinde yazıyoruz. E, eksi x artı y küçüktür iki oluyor. Hepsini bu tarafa atarsak e, x eksi y artı iki büyüktür sıfır olur birincisi. Ee, ikincisi şu maviyle yazılan şeyi söyleyelim. X'in dörtten daha küçük olduğu noktaları almış. Eğer sağ tarafa alırsanız dörtten daha büyük olan noktalar, sol tarafa alırsanız dörtten daha küçük olan noktalar. E, bu anlamda da diğeri de x küçüktür dört olacak. Bunu da aldık. Üçüncü doğruyu da e, yazalım. Onu da yeşille yazalım. E, üçüncü doğruyu şöyle yazıyorum. X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir diyeceğiz. Burayı eksi bir ile, e, burayı da eksi iki ile, burayı da iki ile genişletirsek eksi x eksi iki y eşittir iki olacak. E, buradan iki y eşittir eksi x eksi iki olacak. Doğrunun üstünü taradığımız için y'nin büyük olması lazım. Y tarafına büyüktür yazıyoruz. Ee, bunu şıklardan düzenlersek eğer iki y artı x artı iki büyüktür sıfır olur. Bütün hepsini veren şık da sanırım Bursa olur arkadaşlar. Evet, burada içler dışlar çarpımı yaparak başlayalım. Ee, üç x artı üç eşittir y eksi iki olacak. Yani üç x eksi y eşittir eksi beş diyebiliriz. Diğer taraftan da içler dışlar çarpımı yaparsak dokuz x artı üç eşittir iki artı iki y olacak. Yani dokuz x eksi iki y eşittir eksi bir olur burada da. X'i sormuş. O yüzden y'den kurtulalım. Y'den kurtulmak için e, şunu yapmak istiyorum. Şu satırı eksi iki ile çarpmak istiyorum. Eksi altı x artı iki y eşittir on olacak bu çarpma işlemini yaparsam. Tek tek bunların hepsiyle çarptım. Taraf tarafa toplarsam üç x eşittir dokuz olacak. X de buradan üç olacak arkadaşlar. Cevap Bursa.